Merhaba değerli dostlar. Yağmurlu havalardan sonra doğaya baktığınızda bir anda her yerin yemyeşil olduğunu görürsünüz. Ama o taze çıkan otların bazıları var ki toplandığı gün en yüksek şifa değerine sahip. Değerli dostlar, bugün size yağmurdan hemen sonra çıkan en faydalı 3 yabani otun özellikleri, kullanımı ve şifalı etkilerini kısaca anlatacağız. Yağmurlardan sonra en hızlı çıkan bitkilerin başında ısırgan otu geliyor. Urtica dioica. Arkadaşlar, ısırgan otu mineral bakımından çok zengin. Bakın bu görmüş olduğunuz tohumlar çok şifalı ısırgan otu tohumu. Kan yapıcı özelliği var. Bağışıklığı güçlendirir. Eklem ve romatizmal ağrılarında kullanılır. Yağmur sonrası çıkan ısırgan otu daha yumuşak, daha az yakıcı ve besin değeri daha yüksektir. Bu bitkinin arkadaşlar yağmur dindiği andan itibaren hemen toplayıp çorbası, kavurması ve çayı yapılabilir. İkinci bitkimiz ebe güveci otu, Malva sylvestris. Yağmurdan sonra özellikle tarla ve bahçe kenarlarında ebe güveci hemen kendini belli eder. Boğazı yumuşatmada, öksürüğü hafifletmede, yine mideyi rahatlatmada çok önemli. Aynı zamanda cilt tahrişlerinde de kullanılır. Yaprak ve çiçekleriyle çayı yapılıyor. Lila renkli çiçekleri ve yapraklarıyla, yine iri durumda olan yapraklarından da kömeç denen bir yemek yapılıyor. Yağmur sonrası çıkan ebe güveci daha etli, daha sulu ve daha aromatik bir yapıya sahiptir. Yağmurlardan sonra çıkan diğer bir bitki de kuş otu Stellaria media. Belki de en çok gözden kaçan ama en şifalı olanlardan biri kuş otu. İşte yağmurlardan hemen sonra nazik, kibar yapraklarıyla doğada kendini gösteriyor. Bu ot doğal bir antioksidan kaynağıdır. Vücudu serinletici etkisi vardır. Cilt sorunlarında çok etkili. Yine en önemli özelliklerinden biri tiroid ve hormon dengesinde destekleyici olarak kullanılan şifalı bir bitki. Yağmurdan sonra çıkan kuş otu çok taze, daha yumuşak, çiğ tüketime daha uygun bir yapıda salatalara bu şekilde eklenerek kullanılır. Evet değerli dostlar, bu üç bitki için en doğru zaman yağmurdan 1-2 gün sonra sabah saatleri ve güneş çok yükselmeden toplamak gerekiyor. Özellikle yol kenarları ve ilaçlı tarla kenarlarında kesinlikle hiçbir yabani otu toplamayın.